Herkese merhaba. Shark'ın ürününün daha önceden kutu açılımını yapmıştım. Sonradan kardeşin aracına bir uygulama yaptık. Şimdi kısmetse bu zımbırtıyı göstereceğim size. Bunu sağ olsun Emrah kardeşim bana hediye olarak aldı. Ne var bunun içinde? Şimdi bunu aldığımızda, yani ürünü aldığımızda bize şu şekilde minnak neler solüsyonlar veriyor. Fakat bu solüsyon bir kullanımlık. Yani bir arabayı tam yıkıyor, ondan sonra bitiyor. Hemen hemen bitiyor. Şimdi bu ve bu yedek, yani şunun içinden çıkanlar. Aradaki fark muhteşem. Bu kaç milim bakacak olsak milimi yazmıyor. Evet. 177 milimmiş, özür gördüm. Bu ne kadar? Bu 473. Yani 5 özür 3 katı kadar. Diğerinin mavisi büyüktü fakat bunu zaten çok kullandığın için çabuk bitiyor. Bunun mavisi de büyük. Yani maviyi zaten büyük hazneye koyacağız. Bunu küçük hazneye koyacağız. Şimdi dolum nasıl gerçekleşiyor bir onu göstereceğim. Şimdi kısmetse havalar biraz sıcak. Her ne kadar Ekim ayındayız, Ekim 14'teyiz ama birkaç gün hava sıcak. Dolayısıyla dün bu çılgın Philips ile arabanın tozunu almıştım. Bugün de kısmetse koltukları yıkayacağım. Şu küçük şişeye bunu dolduruyoruz. Ağzına kadar, yani şurada bir max göstergesi var. Bunu da şuraya kadar su dolduracağız. Şu üst çizgiye kadar da bu Deep Clean Pro denilen sarı olan şeyi dolduracağız. Yani bu konsantre bir ürün. Şu konsantre. Dolayısıyla bu konsantre olduğu için buna nazaran biraz daha az. Mesela bu 946 milimmiş. Bu 400 küsürdü, 477 idi. Bunu ben biraz karıştırdım ama olsun. Şimdi onu buna dökeceğim. Biraz suyu da az tuttum o yüzden. Konsantre kısmını biraz fazla yapacağım. Sonra bunu yerine oturtacağız. Sonra maviyi takacağız. Ve bizim koltuklara girişeceğiz. Yerleşim nasıl oluyor onu göstermek istiyorum şimdi. Şunu şöyle çeviriyoruz abi. Evet, biraz akıttı çünkü onu yıkamıştım ben. Şöyle oturuyor. Evet, şılak diye oturdu. Şu şekilde kilitledim ben bunu. Kaldırması da şu şekilde. Şunu şöyle çekip yukarı çekiyorsun. Evet. Bunu kilitledik. Ardından diğer üniteyi, yani bunu yerine sokuyorum. Evet, oturtabilirsek. Aynen. Şu an içeriye tam oturdu. Şu an işlem hazır. Daha doğrusu işleme hazır. Bunları biraz yıkadığım için dışına biraz taşırdım çünkü. Yıkadığım için sağa sola biraz aktı. Su aktı. Şimdi bunu götüreceğiz aşağıya. Arabayı yıkayacağım ben. Şu an tek başıma olduğum için maalesef telefonu da elde tutuyorum. Mikrofon falan da takamadım. Ses ve görüntü biraz kötü olabilir. Affınıza sığınıyorum. O zaman start. Ön koltukların şurasında, yani burası siyah gerçi before and after çok belki kıymetli güzel olmayacak ama ön koltukların burası da pandemiden kalan işte dezenfektanların, şunların bunların izleri var. Şimdi niyetim bunlardan kurtulmak ama bakalım başarabilecek miyiz? Diğer koltuğu da göstereceğim şimdi. Diğer koltuk, yani şoför koltuğu da bu şekilde. Burası biraz daha tabii daha fazla Kullanıldığı için biraz daha fazla kirli. Yani şu lekelerden kurtulsak zaten siyah yani koltuk. Gerçi açıdan biraz, ışıktan biraz çok siyahlığı belli olmuyor ama alaca gibi. Bunu kurtarırsak yani iyi olur diye düşünüyorum. Gerçi bugün arabada da kaza geçirdik. Yan taraftan bir kaza geçirdik. Şoför yan kapısından ama artık kısmet. Bugün yıkayacağız dedik. Öncelikle bugün herhalde arka koltukları bitireceğim. Sonrasında derse gideceğim. Herhalde yarın da ön koltukları yıkarım. Böylelikle kuruması için biraz daha kullanış açısından önce o taraf sonra bu taraf biraz daha kullanılabilir diye düşünüyorum araba. O zaman startı verelim. Önce bagaj tarafından başlıyorum. Bu taraf yıkandı. Şimdi buraya gireceğiz. Hafif ıslak olduğu için biraz da güzel görünüyor ama ışıktan kaynaklı farkı bir nebze görüyorsunuzdur. Burası zaten çok kirli değildi. El değmişken burayı da yıkayalım dedik. Tekrardan merhaba. Maalesef ki video biraz kesik kesik oldu. Çünkü temizlik işlemine başladığımızda ufak bir kazaya karıştık. Yan taraftan arabaya vurdular. Haliyle böyle olunca çok güzel ayrıntı çekemedim. Ama maksadımız şuydu. Pandemiden kalan lekelerden kurtulabilir miyiz? Gayet güzel bir şekilde kurtulduk. Hoş oldu. Fakat ilginç bir şey var. Koltukları yıkadıktan sonra bu süngerler biraz daha fazla eskisine nazaran daha fazla sertleşti. Bu koltukta zaten çok muhteşem kirimiz yoktu. Diğer koltuğa geçeceğim şimdi. Oraya da bir bakıp durumu bir inceleyelim. Diğer koltukta yani şoför koltuğunda da durum bu. Burada bayağı fena, şu taraflarda bayağı fazlasıyla lekeler vardı. Onlardan kurtulduk. Araba şimdi eskisine nazaran biraz daha hoş kokuyor. Gerçi neredeyse hiçbir şey kalmadı kokudan yana ama ilk başlarda çok hoş tatlı kokusunu bırakmıştı. Şurada maalesef şöyle bir kat izi var. Abi bunu çözemedik. Bu uzun zamandır böyle. Otur kalktan burası artık özelliğini yitirmiş gibi. Zaten biraz da solmuş. Bu görülüyor mu bilmiyorum ama oturmadan ve sürtünmeden kaynaklı böyle bir sıkıntımız var. Sırt tarafta yine çok başarılı bir hal aldı. Arka taraflarda da biraz toz var ama fakat işlem başarılı. Epey bir kir çıktı. Tabii koltuklar siyah olduğu için kirini belli etmiyordu ama epey bir kir çıktı. Yine dediğim gibi bu süngerler eskisine nazaran böyle daha bir sert. Gerçi bu koltuk yumuşamış muhtemelen sürekli otura otura. Ama bakalım ne kadar uzun vadeli olacak. Şimdi ben burada kapatıyorum. Maalesef dediğim gibi kazadan kaynaklı video biraz bölük pörçük oldu. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa ürünle alakalı aşağıya yazabilirsiniz. Elimden daha doğrusu dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Mesela şuralar neredeyse siyahtı. Şu kolu dayadığımız yerler. Fakat mevcut haliyle şu an çok başarılı. Evet, mesela burada da olduğu gibi. Rengi en azından kendine geldi. Kendinize çok çok iyi bakın. Shark fiyatının ötesinde bir performans gösteriyor. Üretenlere teşekkür edelim. Yalnız istiyoruz ki biraz daha fazla solüsyon koysunlar içlerine. Görüşmek üzere.